Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videoda karşınızdayım. Aradan bayağı bir zaman geçti. Yani yaklaşık ne kadar oldu? Yani bir üç hafta falan olmuştur. Ee, ben yanlış söylüyorsam doğrusunu ekranda yazarım. Neyse şimdi yani bu daha atabileceğim bir şey kalmamıştı. Hani e, boşuna videoda hani ne bileyim tosta şudur tosta budur diye de videolar artık hani çok fazla atmaya başladığım için artık tostla alakalı videolarımı şu anlık daha bitirdim. Hani A T M'den falan para yatırma olayları istenirse hani onları da gösteririm. Ee, neyse şimdi bugünkü videomuzda PAYCELL kart. Bunu demiş miydim bilmiyorum, onu da hatırlamıyorum. Ee, PAYCELL kart aldım, bir de F U P S kartta sipariş verdim, o da geliyor, onu da göstereceğim bu videoda. Neyse bu videomuzun konusu e, PAYCELL kart kutu açalım ama Visa mı, Master mı, yoksa temaslı mı, temassız mı, onu bilmiyorum. <laughs> Onu bakacağız. Neyse şimdi hemen başlayalım. Fazla uzun olmasın. Ben bu arkadan ee, burada yazılarını görebilirsiniz. Ben bunları okumaya uğraşmayacağım. Okumak isteyen okuyabilir. Burada böyle burada işte ee, iPhone'lar için indirme, bir de e, Android'ler için indirme, Play Store ve App Store yerleri geliyor. Buradan indirme Q R kodu galiba bu. Aynen öyledir. Neyse hemen böyle bir e, tırtırlı bir açma yeri var. Görünüyor mu bilmiyorum. Işık birazcık, bir dakika. Işığı bir nasıl ayarlayabilirim? Şu an onu düşünüyorum. Şuradan bir ışık. Heh. Bu şekilde e, tırtılları var. Bu arada bundan sonraki videolarımda belki böyle bir ışık kullanabilirim. Neyse e, şimdilik bunu şey etmeye gerek yok. Hemen buradan bakın bu şekilde asılırsanız açılabiliyor. Tabii ben de neden? Ha, şu tersten açtık galiba. Bu şekilde. Da şu ışığı gene yapayım böyle. Bu şekilde asılırsınız. Evet. Ve açıldı. Şu an nedense bura biraz karanlık, bir dakika. Evet, biraz daha aydınlık oldu, hatta bayağı bir aydınlık oldu. Işığa falan gerek kalmadı ayrıca. Neyse şimdi bunu açtığımıza göre kartı buradan ee, şey yapabiliyorsun. Bakın burada ee, şeyler var, işte anlatıyor. Hemen kartımızı buradan çekeceğim. Bir dakika, ilk önce ben bir şöyle yapayım.
Evet arkadaşlar, bana Mastercard gelmiş. Yani şu an çok mutlu oldum. Hemen bunu böyle göstereyim. Hani e, çok şık duruyor. Keşke temaslısı olsaydı daha iyiydi ama hani burada hemen şöyle bir e, şey var. Teker teker şöyle göstereyim. E, burada böyle. Burada da böyle. Bu videoda kurulum etmeyeceğiz. Kurulum değil. Nasıl e, şey kutu açılımı yapıyoruz. Burada bu şekilde, burada bu şekilde. Bunu fazla uzatmaya gerek yok. Bunu kutusuna koyup tekrar e, şimdi neyse kutusundan sonra koyarım bunu. Arkasında yazıyor bunun e, bilgileri. Arkasında birazdan göstereceğim. E, orayı şimdi gösteremiyorum çünkü kart bilgileri yazıyor. Ama e, bu şekilde e, kart numarası, e, C V C ve ay falan. Bu arada sürekli bildirim geliyor, kusura bakmayın. Evet, yani bu kadar. Bence çok hoş. İyi ki Visa kart gelmedi. Ben Visa kartı hiç sevmiyorum. Ben Mastercard'ını daha çok sevi-, seviyorum ama Mastercard'ın temassız, temassızı ve ciplisi gelseydi daha iyiydi. Ama dediğim gibi aslında Visa da var galiba, olabilir, hatırlamıyorum. Tek Visa da var sanırım. Temassız ve cipli. İyi ki de bu gelmiş daha doğrusu. Ee, o puanlarla e, paradır, e, Google Play kodları falan bir şeyler alabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama hani mesela Pukus, e, şimdi Türk Telekom'un, e, Vodafone Pay, Vodafone'un, PAYCELL kart Turkcell'in. Hani fark etmiyor. Her e, operatör bunu kullanabiliyor ama Turkcell'li olsanız daha böyle avantajlı olursunuz. Ben mesela şu anlık bir dakika göstereyim. Ben şu an e, Türk Telekom'luyum. Şu an nerede? Şurada yazıyor. Bakın ben Türk Telekom'luyum ama yakında Turkcell'e geçeceğim için bunu aldım. Yani ben bir de şimdi kart tanıttığım için hepsini almayı planlıyorum. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka bahsedebileceğim bununla alakalı bir şey yok. Hani tasarımı gayet şık. Şurada bakın böyle e, renk değişiyor. Şurada böyle yaptığımızda yani çok şık. Mastercard zaten. Ben Mastercard'ı daha çok seviyorum. Aslında arasında fazla bir yani fark yok neredeyse. E böyle. Bugünkü videomuz da bu kadardı. En yakın zamanda da e, F U P S kart e, kartının kutusunda açacağız. Görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşürüz.